Hatay'ın Hassa ilçesinde 10 katlı binanın yıkımı esnasında meraklı vatandaşların yaşadığı panik kameraya yansıdı. Hassa ilçesi de enkazın büyük kısmının kaldırıldığı ilçelerden birisi. İlçenin Akbez mahallesinde 10 katlı bir binada iş makinesiyle yıkıldı. Yıkım anını vatandaşlar meraklı gözlerle izledi.
Yakalamaya çalışıyor.
Binanın yerle bir olmasıyla vatandaşların yaşadığı panik ise cep telefonu kamerasına yansırken yıkımda herhangi bir olumsuzluk yaşanmadı.
He. Aa düşüyor, aa gitti. Ama.